Az kişinin bildiği 14 harika telefon özelliği. Telefonlar hayatımızı epeyce kolaylaştırıyor. Farklı fonksiyonlar birçok durumda işimize yarayabilir ya da bize zaman kazandırabilir. Ancak büyük olasılıkla cihazınızın da henüz keşfetmediğiniz veya duymadığınız bazı harika özellikleri var. Telefonunuzu daha hızlı nasıl şarj edebilirsiniz? Geri al tuşunu kullanmadan metinleri nasıl anında silebilirsiniz? Telefonunuzun pilinin bir günden fazla dayanmasını nasıl sağlayabilirsiniz? İşte üreticilerin söylemeyi unuttukları 14 kullanışlı akıllı telefon fonksiyonu. 14. Ağ sinyalinin iyileştirilmesi. Telefonunuzun kapsama alanı zayıfsa ve evinizin çatısına tırmanmaya varana kadar sinyal çubuklarını çoğaltma çabasından yorulmuşsanız, sinyali arttırmanın gizli bir yöntemi var. GSM görüşmeleriniz esnasında ses kalitesini geliştirmek için yıldız 3370 kare komutunu yazın. Nasıl ama? Kendinizi bir hacker gibi mi hissediyorsunuz? Yine de dikkatli olun. Bu özellik pilinizi daha çabuk bitirir. Bu özelliği iptal etmek için kare 3370 kare yazın. Sinyali iyileştirmenize yardımcı olabilecek başka yöntemse telefonunuzu kılıfından çıkarmanızdır. Çünkü antenleri engelleyen bir kılıf kullanıyor olabilirsiniz. 13. Telefonunuzdaki su terazisi. Tüm yeni model akıllı telefonlar cihazın konumunu ve yönünü belirleyen geniş bir sensör yelpazesine sahip. Hem iOS hem de Android sistemlerine uygun herhangi bir yüzeyi ölçmek için telefonunuzu oldukça hassas bir su terazisi olarak kullanmanızı mümkün kılan özel uygulamalar var. Bu nedenle evinizde kullanabileceğiniz yeni teknolojileri güncel olarak görmek istiyorsanız bu harika videonun altındaki beğen tuşuna basın. 12. Hızlı şarj. Telefonunuzun şarjı bitmek üzereyse ve dolmasını beklemek için fazla zamanınız yoksa onu uçak moduna alın. Bu telefonunuzu normalden daha hızlı şarj etmek için yapabileceğiniz en iyi şey. Bunun nedeni uçak modu normalde pilinizi çabuk bitiren tüm gelen ve giden aramaları bloke eder. iPhone'unuz ve iPad'iniz varsa iPad'in güç adaptörünü kullanarak iPhone'u şarj edebilirsiniz. Piliniz için bu kesinlikle güvenlidir. Yani telefonunuz patlar falan diye korkmayın. Daha güçlü adaptör telefonunuzu 2 kat daha hızlı şarj eder. 11. Mesajı anında silmek. Önemli bir mektup ya da mesaj yazarken göndermeden önce bir daha gözden geçirmek istersiniz. Çünkü metin bizi memnun edecek şekle gelene kadar birkaç kez değiştirebiliriz. iPhone ve iPad sahipleri yazdıkları tüm metni silmek için Shake to Undo özelliğini kullanabilir. Bunun için cihazınızı sallayın ve açılan pencerede geri ala basın ve sihir gerçekleşsin. 10. Açılan reklamları kapatmak.
Ücretsiz bir uygulama kullanırken veya ücretsiz bir oyun oynarken genellikle aniden rahatsız edici reklamlar çıkıverir. İndirdiğiniz programları reklamsız kullanmak için ödeme yapmaya hazır değilseniz, sevdiğiniz uygulamaları kesintisiz kullanarak keyfini çıkarmak için telefonunuzu uçak moduna almanız yeterli olacaktır. Ama fazla abartmayın, önemli bir çağrıyı kaçırabilirsiniz. 9. Web sayfasını kaydetmek. İstediğimiz bir şeyi okumak için bazen zamanımız olmayabilir. Bu yüzden bunu erteleriz. Ve çoğunlukla işe giderken ya da dönüş yolunda toplu taşıma aracında böyle bir zaman buluruz. Ama sorun şu ki özellikle metroda internet oldukça kötü çeker. Bu sizin de başınıza sık sık geliyorsa videoyu beğenin. Ama iyi bir haberimiz var. Android kullanıcıları artık sonra okumak üzere herhangi bir internet içeriğini kaydedebilirler. Bunun için indir düğmesine basın ve okumanın tadını çıkarın. 8. Uyuyunca müziği durduran zaman ayarlayıcı. Müzik ya da sesli kitap dinlerken uyuyakalmayı sevenlerdenseniz bu fonksiyonu seveceksiniz. Android telefonlarda saat uygulamasına gidin, müzik dinleme sürenizi belirleyin ve zil sesleri listesinden çalmayı durduru seçin. Artık telefonunuz otomatik olarak müziği kapatacak ve müzik devam edip sizi rahatsız etmeyecek. Telefonunuzun yapamayacağı tek şey kulaklarınızdan kulaklığı çıkarmak. Yoksa yeni iPhone bunu da mı yapabilecek? 7. Uzaktan kumanda işlevli mouse. Büyük ekranlı bilgisayarınız veya iMac'iniz varsa bu özellik bayağı işinize yarayacak. iOS için yapılan Air Mouse Pro ve Android için geliştirilen Remote Mouse, cihazınızı bir uzaktan kumandaya dönüştürecek. Bu uygulamalar telefonunuzu bilgisayarınız için tam teşekküllü bir kumanda haline getirecek. Artık yatağınızdan kalkmadan Netflix'i tembel tembel uzaktan yönetebilirsiniz. 6. Telefonun kelime dağarcığını geliştirin. Aynı kelimeleri tekrar tekrar yazmaktan sıkıldıysanız, telefonunuza onları tanımasını ve gerektiğinde size önermesini öğretebilirsiniz. İstediğiniz sözcüğü yazın, 1-2 saniye basılı tutun ve telefonunuzun sözlüğüne ekleyin. Aslında bu işlem size acayip zaman kazandıracak. 5. Telefonunuzda isminiz yazsın. Telefonunuz kaybolduğunda onu bulan kişi sizi nereden bulacak? Hem Android hem de iOS benzer durumlarda telefon sahibinin çabuk bulunması için adınızı, e-postanızı, sistemin sizinle bağlantı kurabileceği ikinci bir telefon numarasını girmenize olanak sağlar. Bu arada herhangi bir acil sağlık durumuyla karşılaşma ihtimaline karşı telefonunuza en yakın akrabalarınız, kan grubunuz ve diğer tıbbi bilgilerinizi de ekleyebilirsiniz. Bu doktorların işini kolaylaştıracak ve muayene ve müdahaleyi daha etkili şekilde yapmalarına yardımcı olacak.
4. Telefonunuzu bulun. Ne yazık ki telefonları sadece iyi insanlar bulmaz. Bazen de kimse bulamaz. Böyle bir durumda hem iOS hem de Android cihazınızda bulunan telefon bulma fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Bu uygulama yalnızca telefonun haritadaki konumunu belirlemenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kaybolan telefona yazılı mesaj gönderir. Örneğin bulan kişiden onu geri vermesini rica etmek için. Hatta telefonun alarm sinyalini devreye sokar. Ses sinyali telefonun tam olarak nerede bulunduğunu bulmanıza yardımcı olacaktır. 3. Hızlı arama. Bazen adres defterinde bir numarayı bulmak zaman alır. Android'de aramaları hızlandırmak için özel kısa yol tuşları oluşturabilirsiniz. Bunu yapmak için ana ekranınızı yeni açılır menü çıkana kadar basılı tutun. Sonra da kısa yollar ve kişileri seçin. Ardından eklemek istediğiniz telefon numarasını seçin. Bu kadar. Artık sushi'nizi bir çırpıda sipariş edebilirsiniz. 2. Aramaları sonlandırmak için güç düğmesini kullanın. Umarız telefonunu sık sık düşüren biri değilsinizdir. İkinci el meşgulken tek elle telefonunu idare etmeye çalışanlar genellikle böyle bir durumla karşılaşırlar. Bunu önlemek için Android telefonlarda erişilebilirlik ayarlarına gidip güç düğmesiyle çağrıları sonlandır seçeneğini etkinleştirin. Bunun çağrıları bitirmenin en iyi yolu olduğunu kısa sürede anlayacaksınız. Çünkü çoğu zaman baş parmağınız bir telefon görüşmesi sırasında güç düğmesinin yakınında bir yerde bulunur. 1. Misafir modunu etkinleştirin. Eğer telefonunuzu oyun oynaması için çocuğunuza veya arkadaşınıza ödünç vermeniz gerekirse, ne yazık ki sadece Android telefonların sahip olduğu misafir moduna geçiş işinize yarar. Bilgisayarlarda da benzer özellik vardır. Bir yandan verileriniz güvende olur, çünkü misafiriniz onları görmez ve yanlışlıkla silivermez. Öte yandan çocuğunuz veya arkadaşınızın rahatça kullanımı için hazır ve tertemiz bir telefon sunmuş olursunuz. Ve nihayet işte bonusumuz. Telefonunuzun pilinin daha uzun dayanmasını sağlayan 4 basit yöntem. Telefonun pili dolduysa şarjdan çıkarın. Mantıklı değil mi? Ama şunu bir hatırlayın. Kaç defa telefonunuzu şarja takılı bırakıp geri geldiğinizde %100 dolduğunu gösteren simgeyle karşılaştınız? Belli ki siz fark edene kadar bir müddet bu şekilde kalmış. Böylesine aşırı bir voltaj pil için çok ama çok zararlı. Telefonunuzun %100 şarj olması gerekmez. Telefonunuzun bataryasının sonuna kadar şarj edilmesine gerek yok. Tam kapasite sınırında tutmak aslında çok zararlı. Her zaman şarj göstergesinin üstündeki bir çubuğu boş bırakmak daha iyidir. Telefonunuzu uzun süre fişe takılı bırakmayın. Sadece 10-15 dakikalık sürelerle şarj etmeye çalışın. Telefonunuzu şarj etmek için her fırsatı kullanın. Bu kural bir öncekiyle yakından bağlantılı. Oyun oynarken veya mesaj yazarken telefonunuzu şarja takılı tutun.
Elektronik arkadaşınızın şarjının bitip açlıktan ölüyorum diye sinyal vermesini beklemeyin. Aşırı ısınmayı önleyin. Piller ısıya karşı çok hassastır. Örneğin Apple, şarj olan telefonları kılıfından çıkarmayı özellikle öneriyor. Şarj ettikten sonra cihazınız ısınıyorsa bundan böyle kılıfını çıkararak şarj etmeyi deneyin. Öte yandan güneşli bir yerdeyseniz cihazınızı doğrudan güneş ışınlarına maruz bırakmamak için kılıfını üzerinde bırakın. Bu videoyu beğendiyseniz bize bildirin. Lütfen videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da telefonlarının tüm imkanlarından yararlanabilsinler. Burada bahsetmediğimiz özellikler varsa yorumlar kısmında bize bildirin. Olumlu bakmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.